Bu görmüş olduğunuz Çin malı motosikletle Türkiye turuna başladım. İlk yolculuğum Ankara'dan İzmir'e gitmekti. O kadar kilometre gidince motosikletin bakımlarını yapan ustaya kadar herkes bunu başaramayacağımı ve yolda kalacağımı söylemişti. İlk videoda anlattığım gibi kimseyi dinlemeden sadece kendime güvenerek bunu başarmıştım. İlk videoda bu yolculuğa çıkarken başıma gelen kaza ve olayları size anlatmıştım. İzlemeyenler için açıklama bölümüne o videonun linkini bırakıyorum. Dostlarım, videoyu like atabilir misiniz? Kanalımızın daha fazla kitleye ulaşması için like'larınıza ihtiyacım var. Like attığınız için şimdiden teşekkür ederim. İzmir yolculuğundan sonra Ankara'ya geri dönmek zorunda kaldım. Çünkü başıma daha değişik maceralar geldi. İlk olarak en ciddi problem şuydu. Motosikletim aşırı derecede yağ yakmaya başladı. Ne kadar yağ yakıyor biliyor musunuz? 5 litre benzinde yaklaşık olarak 1 litrede yağ yakıyor. Ama yağ yakmasının en büyük sebebi benim suçum. Gelin size bu hikayeyi anlatayım. Türkiye turuna devam ederken hafif rampa olan bir yolu tırmanıyordum ve sanki benzin biter gibi oldu ve motor stop etti. Ama benzin vardı. Sağa çektikten sonra motordan dumanlar çıktığını gördüm ve kendime ben bu motora en son ne zaman ilave yağ ekledim diye sordum. Ve bayağıdır motosikletin yağını kontrol etmediğim aklıma geldi. Yani o rampayı çıkarken motosiklette gram yağ kalmamış ve gaz kesip stop edene kadar yağsız çalışmış. Yani yaklaşık 15 saniye kadar yağsız çalışmış. Motordan dumanların çıkışını izlerken bunlar aklıma gelmeseydi ve tekrar yağsız kalmış motoru çalıştırmaya devam etseydim muhtemelen motorun parçaları birbirine aşırı sürtünmeden dolayı kilitlenecekti. Motoru oraya çektim ve ilerideki benzinlikten yağ alıp geldim. Hiç yağ kalmamış olan skuterime tekrar yağ doldurdum ve böylelikle eve kadar gelebilmiştim. Bu arada kilometre telim tekrar koptu. Yani şimdi 60.000 kilometre civarlarında harıl harıl yağ yakan bir skuterim var. Ve Türkiye turuna devam etmek istiyordum ama param bitmişti. Ne motorumu yaptırmaya param kalmıştı ne de tura devam edecek param kalmıştı. Ama demokrasilerde ve bende çare tükenmediği için yeni bir kurye firmasına başlayıp bir ay kadar çalıştıktan sonra hem motoru tamir edecek hem de Türkiye turuna kaldığım yerden devam edebilecektim. O yüzden bu görmüş olduğunuz kutu yeni çalıştığım firmanın kutusuyla değişti. İşin ilginç yanı benim Türkiye turu yapmam bu işte kuryelik yapmamdan daha kolay kalıyordu. Çünkü uzun yolda basıp gidebiliyorsunuz. Yaklaşık 150 kilometrede bir yağ eklemem ve bu yağı eklemeyi unutursam motorumun çalışmaz hale gelecek olması beni çok daha zorlayacaktı. Motokuryelik yaptığımda günde ortalama 100 kilometre yapıyordum. Bu da bir ay çalıştığımda 3000 kilometre ediyordu ve ihtiyacım olan yağ miktarı ise 30 litre civarıydı. Bu Çinli skuterime her gün 1 litre yağ eklemek beni maddi açıdan çok zorluyordu. Ama onun da bir çözümünü buldum. Tabii ki de atık yağ. İlk başlarda gidip 10-40 motosiklet yağı koyuyordum. Fakat motorum bu koyduğum yağı bir günde yaktığı için bunun fazla bir anlamı yoktu.
Çünkü bu derece aşınmış ve yıpranmış bir motora sıfır yağ koyup sanki motorun aşınmamasını önemsemek mantıklı değildi. Zaten bitik bir motor olduğu için ve yağa para vermemek için atık yağ koymaya karar verdim. Bir araba tamircisine gidip durumu anlattım ve bana ücretsiz bir şekilde yağ verdi. Ve istediğin zaman gel, ben sana istediğin kadar yağ veririm dedi. Böylece daha önce dizel veya benzinli araçlarda kullanılmış eski yağları Çinli kızıma doldurdum. Ve bu aşırı yağ yakan motosikletimle bir ay boyunca kuryelik yaptım. Şimdi ise şu soru var. Belki siz de yapamazsınız diyeceksiniz ama neredeyse 60 bin kilometrede olan motosikletimle Türkiye turuna devam edeceğim. Ve motoru yaptırırsak bu tur yarıda kalacağı için yaptıramıyorum. Sizce bu motorla Akdeniz'e gidebilecek miyiz? Öncelikle bunu bir düşünelim. İlk olarak gene %20 tolerans payı bırakarak 70 km hızla bu kadar yola gideceğimizi düşünelim. Ama bu sefer bu uzun yolculukta sürekli yağ seviyesini kontrol etmeliyiz. Eğer bir kere bile yağ seviyesini geç kontrol edersek motorumuz kitleyecek ve yolda kalacağız. Ama size iyi bir haberim var. Geçenki videoda tırtıklı asfaltta kayıp düşmemden size bahsetmiştim. Ve lastiklerimizin berbat durumda olduğunu siz de bana yorumlarda söylemiştiniz. Evet, lastiklerimiz kötü durumdaydı. Hatta o yolculukta lastikler, daha doğrusu ön lastik, motosikletin üretim aşamasında fabrikanın takmış olduğu lastikti. Arka lastik ise çıkma bir lastikti. Lastik problemini çözmüş durumdayız. Şu an motorun üzerinde 0 kilometre kar lastikleri var. Sağ olsun bir arkadaşım hediye etti. Bunun dışında herhangi bir problem yok. Gene uzun yola çıkabiliriz. Sadece motorun aşırı yağ yakması beni biraz korkutuyor. 1000 kilometreden fazla uzun yol yapacağımız için 10 litre atık yağ gerekmekte. Ve önümüz kış. Ama bunlara rağmen ben gene bu yolculuğa çıkıyorum. İlk durağımız Nevşehir. Yolda kalma durumunda çadırımız mevcut ve tenceremiz, kamp ocağımız da var. Ama olursa ki dağ başında motorumuz bozulursa onu nasıl geri getirebileceğim hiç bilmiyorum. Onun dışında motosikletimizin arka freni de yok. Geçenlerde o da kopmuştu. Yani bir yapılacaklar listesi hazırlamak gerekirse bir kilometre teli, çünkü motorun yağ seviyesini düzenli kontrol edebilmem için kaç kilometre yaptığımı görmem lazım. Bir de arka fren teli. Aslında bana ön fren yetiyor ama arkada olursa daha güvenli olur. Ve 10 litre civarında atık yağ ihtiyacım var. Arkadaşlar bilmiyorum da ben ilginç bir motosiklet sürücüsü olduğumu fark ettim. Çünkü bu Çinli kızı bana bir kurye firması maaşımdan keserek satmıştı. Ve birçok kuryeye de aynı motordan verilmişti. Genelde herkes 30 bin civarlarında motor kitledi. Ama ben yaklaşık 60 bin civarına kadar kitlemeden gelebildim. Yakında kitlerim. De boşver. Onun dışında insanlar hep motoru yıkıyorlar, siliyorlar. Ama herhalde ben bu sene 2 kere falan yıkadım. Ama benim onlardan tek yaptığım fark, ben bakım aralıklarını kaçırmadım diyeceğim. Ama ben bir kayış kopana kadar değiştirmiyorum. Bu arada bu motorun kayışı tam 17.000 kilometre civarlarında kopuyor. Yani şu anki kayışla ortalama bir 7.000 kilometre daha gider. Galiba bendeki biraz şansımın yaver gitmesi diyelim.
Ama benim yaptığım en iyi şey motoru iyi tanımak. Çin malı motosikletleri kapının önüne koymam diyenleri dinlemeyin. Çünkü önemli olan Çin malı motor değil, sizsiniz. Siz bunu yapabilir misiniz? Yoksa bisikletle de uzun yol yapılır. Ama asıl soru siz bisikletle uzun yol yapabilir misiniz? Bu Çin malı neredeyse 60 bin kilometreye gelmiş, 150 kilometrede 1 litre yağ yakan skuterle hareket etmeye başlıyoruz. Nevşehir'de görüşürüz. Dostlarım, videoya like atar mısınız? Kanalımızın daha fazla kitleye ulaşması için like'larınız çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.